Evet sevgili dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti hepinizin üzerine olsun. Yeni bir videoyla, yeni bir hikayeyle daha karşınızdayım. Hikayeme geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı unutmayalım. Rabbim hepinizden razı olsun. Bugün sizlere babasına bir bardak suyu bile çok gören bir evlatın hikayesinden bahsedeceğim. Bir gün <coughs> bir mahallede çok zengin bir adam varmış. Aynı zamanda iki tane evladı varmış. Bu iki evladı o kadar yaramaz, o kadar yaramazmış ki gerisini siz düşünün. Bir gün o mahallede aynı zamanda çok gün görmüş bir ihtiyar amca varmış. Ve o ihtiyar amca herkes tarafından çok sevilen bir insanmış. Aradan zaman geçiyor. Bir gün o adamın yanına geliyor. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ey güzel evladım. Allah bağışlasın, iki tane evladın var. Rabbim acısını göstermesin. Bak evladım, çocukların o kadar yaramaz ki mahalleli komşular şikayetçi oluyor. Sen o çocuklara din dersi almasını sağla. Senin imkanın var, zenginsin. İyi bir hoca tutarak güzel bir ahlaka sahip olmasının, terbiyeye sahip olmasını sağlarsın. Ve bana çok çok dua edeceksin. Ben gün görmüş, hayat tecrübesi olmuş, hayat tecrübesi olan bir insanım. Sen ise daha genceciksin ve henüz tecrüben benim kadar yoktur. Sen o yüzden çocuklarına güzel din dersi almasını sağla diyor. Adam sonra ilk amcaya dönüyor. Amcacığım, benim çocuklarımın din dersi almasına gerek yok diyor. Ben o kadar zenginim ki benim mal, varlığım, paralarım, her şeyim onlara yeter diyor. Evladım, pişman ol, olduğunda beni hatırlayacaksın diyor. Neyse, aradan zaman geçiyor. <coughs> Sevgili dostlar, aradan zaman geçiyor. on sene, on beş sene, her neyse. Bir gün bu adam evlatlarıyla birlikte evde yemek yerken küçük oğlundan bir bardak su istiyor. Oğlum, bir bardak su koyar mısın bana diyor. Çocuk, o küçük oğlan, ya baba bardak önünde, yan tarafında su var. Kalkıp kendini doldursana, elin ayağın tutuyor diyor. Hoppala. Bir bardak su istedi. Neyse. Araya büyük oğlan giriyor. Ya baba, onun su vermeyeceğini biliyorsun. Sen ondan niye su istiyorsun ki?
Yanında bardaklar. Sol tarafında da sülahi. Kendine de koy, bir bardak da bana koy. Baba evladından bir bardak su istiyor ve evladın babasına ters bir cevap vermesi. O an sevgili dostlar, adam amcanın yıllar önce söylediği söz aklına geliyor. Ve o kadar pişman oluyor ki. Sevgili dostlar, büyüklerimizin her zaman bir sözü vardır. Ağaç yaş iken eğilir. Bizlerin ilk önce çocuklarımıza güzel terbiye öğretmemiz lazım küçük yaşta. Altını çiziyorum. Küçük yaşta çocuklarımıza din dersi ve babaya, anneye öf bile denmemenin ne kadar günah olduğunu öğretmemiz lazım. O yüzden Allah bizlere hayırlı evlatlar yetiştirmeyi hepimize nasip eylesin. Rabbime emanet olun, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. <coughs> Bir de sevgili dostlar, yaz Kur'an kursları başladı. Camilerimizde, Kur'an kurslarımızda, medreselerimizde çok kıymetli hocalarımız var. Bu sayede çocuklarımıza büyüğe küçüğe saygıyı öğretecek. O yüzden hepimiz gelin bu yaz iki aylık süreyi güzel değerlendirelim. Rabbim hayırlı evlatlar yetiştirmeyi ümmeti Muhammed'e nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun.